Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere slime'ımı göstereceğim. Yani slime'larımı. 3 tane slime'ım var. Birini kendim yaptım. 2 tanesini de dışarıdan aldım. Birincisi bu. Bunu dışarıdan aldım. Kendim yapmadım. Böyle. Lacivert renkte. Ve ben şöyle bir şey fark ettim. Lacivertle pembe karışınca mor oluyor. Ve size şöyle bir şey göstereceğim. Kabı pembe ya. İçindeki de mavi ve şöyle bir şey oluyor. Kaptan sıkınca şöyle bakın mor oluyor. Çünkü mavi ile pembe karışıyor ve mor oluyor. Şöyle bakın. Böyle ben bu özelliğini çok sevdim. Herhalde bunu onlar kendisi yapmış bu özelliği. Allah gitti. Uçtu gitti. Kabın içi böyle. Şurada bir tane uzun bir şey var. Şöyle uzuyor. <laughs> Çok komik ve çok değişik gerçekten. Evet, şöyle ben size hemen göstereyim. Açalım birazcık. Ve daha sonra başka bir şey de göstereceğim açtıktan sonra ama. Evet, az kaldı. Açılıyor gitgide. Evet arkadaşlar, ben size şöyle bir şey göstereceğim şimdi. Hemen başlayacağım. Kamerayı biraz yana çekeceğim. Şöyle. Ve şu üst taraftan bir şey, slime akacak. Evet, başlıyor. Ben şöyle biraz tutmam lazım. Azıcık şöyle yapıştıralım. Tamam. Evet, gelecek. Biz o sırada da bu minnak parçayla oynayalım. Onun gelmesine çünkü daha çok var. Şöyle biraz çektirmem lazım. Ben şöyle bir dakika arkadaşlar. Açacağım. Dolaba yapıştırdım bu arada. Tamam. Bu böyle kendiliğinden gelir diye düşünüyorum. Şöyle azıcık açalım. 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 Düştü. Neyse. O zaman biz oynamaya devam edelim. Ama ben yine deneyeceğim bunu şimdi. Videonun sonunda deneyeceğim. Belki yaparım diye, ne olur ne olmaz. O zaman bunu kenara alıyoruz. Ama size şöyle açıkta göstermek istiyorum. Şöyle. Evet. Böyle. Açılsın.
Açalım, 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 açalım. Böyle açıyorum arkadaşlar. Belki açtıktan sonra oraya koyunca yine olur diye. Bir de hem de size göstermek için açıyorum. Açıyorum bakın şöyle. Okyanus renginde, deniz renginde çok güzel. Böyle. Şöyle. O zaman ben bunu yukarı bırakayım ve o aksın. Tabii akacaksa, akarsa aksın. Belki akar, belki akmaz, bilinmiyor. Akarsa da düşecek zaten, akmazsa yani. Oradan çıkıp düşer diye düşünüyorum. Neyse, bu da dışarıdan aldığım pembe slime'ım. Allah düşüyor, düşecek. Şöyle yapınca az kalmış gibi görünüyor zaten. Birazdan görünür herhalde. Düşüyor gitgide ama yani kopacak gibi de görünüyor. Sanırım kopacak arkadaşlar. Dikkat edin, mavi bir şey düşecek. Bakın şöyle. Çok az kaldı arkadaşlar. Görünür. İnşallah düşmeden önce diyorum. Küçükten. Ama hiç de düşünmüyorum. Sanırım kamerayı biraz daha yana çekeceğiz. Tamam. Şöyle görünecek artık herhalde. Evet, görünecek arkadaşlar. Çok az kaldı. Azıcık daha sabredin. Çok azıcık sabredeceksiniz, o kadar. Bakın şimdi elime gelecek birazdan. Arkadaşlar yine görünmeyecek sanırım. Şu yanda bakın. Böyle akıyor şu an. Şu dolaplar doğru. Akıyor böyle. Akıyor. Gösteriyorum. Şöyle yukarıdan doğru bakın. Böyle akıyor, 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 akıyor. Bayağı aktı ya. Yani bence bayağı bir aktı. Hakkını vermemiz gerekiyor. Bak aktı. Aktı, aktı. Aktı. Bakın arkadaşlar. Aktı. Şöyle kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle. Tam kameranın önüne aldım. Slime şu an masaya değmek üzere yani. Baksanıza. Şu benim kendi yaptığım slime. Baksanıza arkadaşlar. Değdi. Tabletin şeyine değdi. İndi. Neyse artık alabiliriz. Bu kadar yeter. Eğlence. Şimdi birazdan çarpatacağım. Şimdi de.
Oo. Bunu yapınca çok rahatlıyorum. Birazdan uyuyabilirim. Arkadaşlar, videodan sonra bunu yapıp uyuyacağım. Neyse, hemen o zaman bunu kurumasın diye kabına alalım. Diğer slime. Diğer slime'larımızla da oynamaya başlayalım. Daha diğer slime'larımız var. Video bitmiyor. Üzülmeyin. Ben video izlerken video bitince çok üzülüyorum. Eğer çok güzelse tabii. Kötüyse hiç üzülmüyorum. Seviniyorum. Ama eğer çok güzelse üzülüyorum. Slime'ı düzleştirmeye çalıştım açmak için. Şöyle arkadaşlar rengi. Bakın çok güzel. Yani bence. Oy vereceksiniz. Siz aşağıda yorumlarda yazacaksınız hangisi daha güzelse. Şöyle çok güzel görünüyor. Böyle. İnşallah şu laciverti daha çok beğenirsiniz. Çünkü ben en çok onu beğendim. Ve arkadaşlar, ben bir tane kargo ayarlayıp çekiliş yapacağım bir gün. Merak etmeyin, yapacağım bir gün. Ama onun için bir 50 bin abone, ay bin diyorum. 50 tane abone olmam yeterli. 50 abone. Ve bu slime videosuna da beğeni yaparsanız 50 bin like gelirse çekiliş yapacağım. Bu slime'ların üçünü ilk bana ben istiyorum diyen ilk kişilere, 3 kişiye vereceğim. Ama adresinizi falan yazmalısınız ki ben size gönderebileyim. Ama arkadaşlar bunu böyle hemen halledemeyeceğim. Kargoyu falan ayarlamak biraz zor olacak. O yüzden yani birinci olana lacivert, ikinci olana bu pembe slime, üçüncü olana da bu slime geliyor. Böyle. Bu da benim kendi yaptığım slime. Çekilişten haberdar olmanızı istedim, o kadar. Şöyle açılıyor, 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 açılıyor ve kopuyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu da burada bitirelim. Allah. Görüşürüz.